Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte ilginç ürünleri deniyoruz.
Birlikte marketten aldığımızı şimdi ilk başta diğerlerinden başlayalım.
Marketten aldığımız. Evet. Özür dileriz arkadaşlar. Aynen, ilk başta jöleden.
Şimdi ilk baş şurada olması gerekiyor.
Tamam, dur ben bakayım. Nerede bu? Bakayım.
Ay.
Arkadaşlar özür dilerim, ben yaptım. Aa, bu senin de.
Ha, evet. Şimdi bu limonlu olan.
Arkadaşlar. Arkadaşlar bende çilekli var.
Arkadaşlar şimdi bende de limonlu var. Şimdi açıyoruz.
Süt de vereceğiz. Çünkü gerçekten fiyatlar.
O alışverişe gelmemişti. O yüzden ona alamadık maalesef.
Iy, çok kötü kokuyor.
Bakayım. Bu çilekli lollipop gibi kokuyor.
Ama eskiler de artık ya misafirler.
Hayır, işte lollipop.
Açılmıyor. Biz açıp geliyoruz.
Gel sen gel.
Evet, açtık.
Arkadaşlar açtık arkadaşlar.
Iy, bu daha kötü kokuyor.
Iy, ne?
Koklasana. Bu limonlu mu?
O ne?
Evet.
Nasıl kokuyor?
Herkes midem bulandı.
Ne?
Tabii ilk başta ben tadına bakıyorum.
Limonlusun daha kötü sanki.
Sevmedim.
Ben bakıyorum.
Iy, tam çöplük. Sakın sakın almayın.
Yumuşak.
Bunun markası daha değişik. O yüzden biz tadını daha değişik görürüz.
Yemeyeceğim.
Bakayım.
Hadi. 3, 2, 1.
Ben yemeyeceğim başka. Ay berbat bir şey. 10 üzerinden kaç veriyorsun? Ben 1 veriyorum. Yani daha hakkını veriyorum. Sen üzerinden kaç veriyorsun?
Ben 0 veriyorum.
Kaç veriyorsun? Gelir misin şuraya? 2. Ya daha demin çok seviyorum dedin ya.
Şimdi ne deneyeceğiz bakalım. Şuradan ben bir alayım.
Aa, dur çok. Arkadaşlar.
Şimdi sırada bu var. Bunu deneyeceğiz. Bu böyle
Böğürtlen ve karadut aromalı.
karadutlu. Bakalım bakalım.
Ay çok kötü. Bakayım. Ay, ay şurup gibi kokuyor. Bir kokla. Hemen ay sen de tadına.
Ben bir tane deniyorum.
Hadi artık sen jöle mi yiyorsun? Bırak şu jöleyi. Ah. Hadi tadına bak. Şurada gelir misin? Şurada al şunu. Sıra ben bakıyorum. <laughs> Ağzını şapıracak mı?
Çok ekşi.
Berbat tadı. Yemeyeceğim. Sakın bundan almayın.
Bundan almayın.
Markası Likor Rikomişi. Kötü ya. Midem bulandı.
Çok kötü, almayın.
Evet.
Çok güzel olmuş.
Ben bırakıyorum ya.
Şimdi
Şimdi sıra böyle kara mı yuvarlak mı tam bilmediğimiz bir şeker deneyeceğiz.
Bu ne lan? Kolalı.
Bu da çilekli. Ben kolalı istiyorum ama bana vermiyor.
Evet. Vermiyor değilim. Ben bunu seviyorum.
Ben de bunu seviyorum ama vermiyor çünkü.
Yani ben bundan bir sürü yiyordum. Açamıyoruz. Bir açıp gelelim.
Aa.
Lollipop açarken çat düştü. Bu ne minicik. Şuna bak, bağırsağa benziyor.
Benimki kocaman onunki. Bir onunkine bakın, bir benimkine bakın.
Dolandırıldık.
Onunki yenmiş, yanlış yapılmış, hatalı yapılmış.
Mide mide. Mide.
Kötü.
Arkadaşlar
Mide.
Iy, çilekli bok gibi.
Mide.
bakayım.
Lan!
Iy. Ağzına niye sok?
Ne? Ben yemem onu.
Bir saniye.
Ben yemem onu.
Arkadaşlar bu renk çıkarıyor.
Ben yemem onu. Ben yemem. Şuradaki yedim. Ben yemem onu. Ben yemem. Ben yemem. Hazır.
Ne ben gözükmüyor.
İyi, seviyorum.
Evet, sıradaki ilginç ürün çok beğeneceksiniz. Hemen getiriyorum.
Evet arkadaşlar.
Evet, sıradaki ilginç ürünümüz.
İlk ürünümüz bu sprey. Hem arkadaşlar bunun tatlısı var hem de ekşisi.
Bir bakayım. Bir bakayım.
Şansına hangisi gelirse. Arkadaşlar bunun tadına kim bakacağına karar verdik. İlk Yusuf bakıyor. Ay pardon. Gel şimdi. Ay diline bak. Dilini açsana be. Ne kadar iyi.
Çok güzel. Eski ama.
Sıra sende.
Eski.
Dur ben kendime sıkarım.
Eski, eski olan var mı? Eski.
Tatlı ve ekşi vardı.
Çok güzel.
Arkadaşlar tatlı ve ekşi vardı. Bu karıştırdık, hangisini seçersek bakayım.
Bayağı güzel.
Burada da yazmıyor zaten.
Çok güzel.
Sadece böğürtlen aromalı içecek diyor.
Çok güzel. Versene.
İki kere ekşi olur.
Ayşe tamam bitirdim.
Ekşi ama mükemmel. Hepsinden daha güzel.
Yani keşke çilekli alsaydık.
Bakayım bir.
Bunu hiç beğenmedim. Ayşe bitirdi.
Çilekli.
Senin değil tek bu.
Neyse.
Neyse arkadaşlar, sıradaki ürünümüze geçiyoruz.
Şimdi sıradaki ürünümüze geçiyoruz.
Arkadaşlar göz jelibon deniyoruz. Bakar mısınız?
Arkası böyle damarlı. Şimdi bunu açıp geliyoruz.
Şimdi açtık böyle.
Bakayım, bakayım.
Keseceğiz şimdi.
Bakayım. Kötü şey, midem bulandı.
Yumuşacık. Çok kötü.
Hemen kesiyor.
Bıçakla keselim. Kestik şimdi böyle. Şimdi tadına bakacağız.
Arkadaşlar çok kötü kokuyor içi hele.
Ben bunu bir kere denemiştim bu arada.
Çok kötü.
Şey kan gibi kokuyor.
Kanın kokusuna baktın mı hiç? Vampir misin?
Tabii ki de bak. Tadına bile bak. Şimdi kadar. Neyse. Şuruba benziyor böyle şey. Benim hiç sevmediğim bir şey var. Ben bu ısırayım mı şuna?
Çok güzel tadı. Ben önceden yemiştim, oradan biliyorum, mükemmel.
Hmm. Harika. Beğendin mi?
Mükemmel.
Hı hı. Onda kaç veriyorsun?
Bundan
Onda 10 veriyorum.
9 veriyorum. Daha güzelleri var çünkü. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Beğendiyseniz beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.